Vergisiz telefonda detaylar ve markalar belli oldu. Ulaştırma Bakanı Abdulkadir Uraloğlu, üniversitelilerin Ö T V'siz ve K D V'siz cep telefonu nasıl alacağını ve markaların hangileri olacağı hakkında bilgiler verdi. İşte Bakan Uraloğlu'nun vergisiz telefonla ilgili verdiği detaylar. Ö T V ve K D V'siz cep telefonundan üniversite öğrencilerinin tamamı gelirlerine bakılmaksızın yararlanacak. Telefon aylık on gigabayt bedava internetle birlikte başlayacak. Vergisiz telefon tüm model ve markaları kapsamayacak. Türkiye'de üretilen telefonları kapsayacak ve bunlar için de bir üst sınır olacak. Vergi alınmaması telefonların fiyatlarını yarı yarıya ucuzlatacak. Bakanlık on gigabayt bedava internet için üç operatörden teklif aldığını bildirirken kişinin hattıyla telefonunun mutlaka belli süre uyumlu olması gerekecek. Telefonu en az iki yıl başkası kullanamayacak ve telefon satılamayacak. Bakanlık bunun takibini Bilgi Teknoloji Kurumu ile beraber yapacak. Peki hangi markalar yer alacak? Türkiye'de üretilenler için de Omix, Realme, Samsung, T C L, Tecnomobile, Vivo, Xiaomi ve General Mobile var. Ancak Huawei ve Apple Türkiye'de üretilmediği için listede yer almıyor. Haber yedinin özel haberine göre listedeki en iyi beş akıllı telefon şunlar. İlk telefon General Mobile dört X beş G, Android işletim sistemi ile iki yüz megapiksel kamerasıyla dört K video desteğiyle dikkat çeken telefonun güncel fiyatı on altı bin beş yüz T L. Listedeki ikinci telefon Samsung Galaxy A elli iki, suya dayanıklılığı, Snapdragon işlemcisi ve otuz dakikada yüzde elli dolabilen hızlı şarj özelliğiyle birlikte telefonun güncel fiyatı on bir bin sekiz yüz T L. Listedeki üçüncü telefon Redmi Note on S, sekiz çekirdekli işlemcisi, Android işletim sistemi, Süper AMOLED ekranı, on üç megapiksel selfie kamerasıyla dikkat çeken telefonun güncel fiyatı sekiz bin dört yüz T L. Listedeki dördüncü telefon General Mobile G M yirmi dört Pro, AMOLED ekran teknolojisiyle beş bin mAh pili ve hızlı şarj desteğiyle yüz sekiz megapiksel süper piksel kamerasıyla dikkat çeken telefonun güncel fiyatı altı bin iki yüz T L. Listedeki beşinci telefon Vivo Y otuz altı, Snapdragon işlemcisi, Android on üç tabanlı işletim sistemi, parmak izi sensörü, suya ve toza dayanıklılığı ve Full H D ekranı ile dikkat çeken telefonun güncel fiyatı dokuz bin altı yüz T L. Siz de vergisiz telefon almayı bekleyenlerden misiniz? Hangi telefonu alacağınızı yorumlarda bizimle paylaşın.